Günümüzde tablet, dijital ortamların artması, telefonlara çocukların çok fazla bakması dolayısıyla miyopi rahatsızlığını, yani bir kırma kusuru olan uzağı net görememe durumu, miyopiyi sık görüyoruz. Yani çocuklarımızın çoğunluğunda miyopiyi görüyoruz. Tabii bununla birlikte hipermetrop gördüğümüz çocuklar olabiliyor. Şaşılık durumları olabiliyor. Gizli kaymalar, aşikar kaymalar, tembellik durumlarından bahsettik. Biz genel olarak yakın görsel uyaranlar diye bunları genel olarak grupluyoruz. Tablet, telefon olabilir veya diğer yakın görsel uğraşlar, evet, miyopiye yatkınlığı arttırıyor. Çalışmalarda bunun direkt olarak net bir sebep olduğu gösterilememiş ama yatkınlığı olan çocuklarda evet bu net gösterilmiş. Yatkınlığı olan, genetik yatkınlığı da beraberinde olan kişilerde yakın odaklanma veya yakın uğraşlar miyopiyi özellikle indükliyor, miyopiye sebep olabiliyor. Bunun için de bazı önerilerimiz oluyor. Çalışılan ortamın iyi aydınlatılması, çok fazla yakında gereksiz yere uğraşlarla meşgul olunmaması, dengeleri koruyaraktan yakın uğraşlarla birlikte çocuğun genel anlamda dikkatli olmasını istiyoruz. Teknolojiden kaçmamız mümkün değil. Özellikle vermesinler, bakmasınlar tabii ki demiyoruz ama her şeyin kontrollüsü çok önemli. Yakın gene çocuklar tablete de bakabilirler. Tabii ki telefonda belki bir şeyler izlemeleri gerekebilir, bir şeylere bakmaları gerekir. Hepsinin kontrollü olmasını, aşırılara kaçmamasını öneriyoruz. Ailelerin kontrolünde bir miktar esneklik payı bırakaraktan izin veriyoruz. Aferin sana. Aferin sana. Çok güzel.
Acıyor.
Tamam. Yok, bu acıtmaz ya. Bu acıtmaz. Tamam. Evet. Tamam, bir de bu gözüne bakalım. Evet, ışık rahatsız ediyor mu? Tamam, çok az kaldı. Çok az kaldı. Evet.